Başka istiklal yok. Başka İstiklal Marşı yok. Başka yeşil, mavi, başka kırmızı, beyaz yok. Başka onbaşı yok. Başka Ayşe Begüm onbaşı yok. Başka toprak yok. Toprağı vatan yapan başka 85 milyon yok. Başka İzmir yok. Dağları, açan çiçekleri yok. Başka kahraman Maraş yok. Başka yol yok. Başka yolu yok. Başka söz yok. Bizim bu ülke için yapabileceklerimizin sonu yok. Türkiye'nin en geniş katılımlı sosyal sorumluluk hareketi Sabancı Cumhuriyet Seferberliği ile eğitimden kalkınmaya, sürdürülebilirlikten teknolojiye, gençlerden kadınlara, sayısız projeyle Cumhuriyetimizi çalışarak yaşatıyoruz. Çünkü BaşkaCumhuriyetYok. Cumhuriyetimizin 100. yılı kutlu olsun.